Bakan Nebati maşallah her ağzını açtığında inciler döküyor. En son incilerinden birkaç tanesini bu vesileyle paylaşmak istiyorum. Diyor ki bu ülkede iş adamı, iş kadını olmak o kadar tatlı ki, o kadar güzel ki. Ya cümleye bakın arkadaşlar. Gerçekten ben bilmiyorum. Biz bilmiyoruz. Yani bu ülkede iş adamı olmak, iş kadını olmak nasıl bir şey biz bilmiyoruz. Ama bu ülkede işçi olmak, işsiz olmak, genç olmak, yoksul olmak, aç kalmak hiç güzel değil, hiç mutluluk verici bir şey değil. Fakat onların bundan haberi yok. Onlar bunu bilmiyorlar, duymuyorlar. Yani K Y K kredileri altında ezilen, iş bulamayan, asgari ücretle bile çalışmaya razı olan ama iş bulamayan, hayat pahalılığı altında ezilen milyonlarca insanın ne çektiğini bilmiyorlar. Ve bakın çok açık söylüyorum. Sadece bu cümle üzerinden bile milyonlarca insanın Bakan Nebati'ye hakaret davası açması lazım. Ya sen bu ülkeyi sözde yöneten insanlardan bir tanesisin. Hepimizle dalga geçiyorsun. Hepimize hakaret ediyorsun. Bizi küçümsüyorsun diye hakaret davası açmak gerekir. Gerisini bir kenara bırakıyorum. Yani ben bundan daha büyük bir hakaret göremiyorum. Hakaret davası açmak için karşımızdaki kişinin akli melekelerinin yerinde olduğuna ilişkin bir fikrimizin olması gerekiyor. Şimdi mesela birkaç tane cümle okuyacağım. Bunları arka arkaya söyleyebilmek gerçekten bizde şüphe uyandırıyor. Mesela diyor ki Türkiye ekonomi modeli bir gerçekliktir ve dünya bu modeli izlemeye almış durumdadır. Bak bak bak. O kadar büyük işler yapıyorlar ki bütün dünya bunları izliyor. Mesela yirmi yılda hangi problemi çözemedik? Böyle bir cümleyi nasıl kuruyorsunuz ya? Siz ne çözdünüz bu memlekete? Hangi sorunu çözdünüz? Şimdi dikkat, iki tane cümle üst üste okuyacağım arkadaşlar. Millet Türk lirasına güvenmeye başladı. Bunu kim söylüyor? Bakan söylüyor. Aynı bakan sonra diyor ki Türk lirası zaten en düşük durumda, bundan daha aşağı ineceği yer yok. Yani zaten ineceği dibe kadar inmiş. Bundan daha aşağı inmez. Bununla övünüyor. Bir de diyor ki millet Türk lirasına güvenmeye başladı.